Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir ETS 2 videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Iberia haritasındayız, İspanya'dayız yani. Barcelona'dan Madrid'e seyahat edeceğiz. Bakalım neler olacak, nasıl yollar bizi bekliyor, hep birlikte görelim. Buyurun videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, aracımız bu şekilde, otobüs modunda seyahat edelim dedik. Çok da güzel bir mod buldum. İndirdim, kurdum oyuna. Umarım keyifli bir yolculuk olur. Şöyle yavaştan bir yola çıkalım ve Barcelona'dan Madrid'e doğru yol alalım. Bu videoda tabii İspanya'yı görmüş olacağız. Aynı zamanda Barcelona şehrini ve Madrid'e doğru yolculuğumuzla birlikte görmüş olacağız. Otobüs modunu seçmemdeki en büyük sebep camlar falan bayağı geniş ve yani sonuçta bir seyahat olduğu için de dedim ki otobüs modunda oynayalım. Bu araç modunda bulunca açıkçası kullanmak istedim çünkü gerçekten çok kaliteli yapılmış. Yapanın hakikaten ellerine sağlık. Şuradaki süspansiyonu görüyorsunuz. Bayağı bir hızlı gittik burada. Daha şöyle bir yapalım. Evet. Hızını da merak ediyorum bir yandan modun, aracın pardon. Hem de bir yandan Barcelona'yı da görmüş oluruz. İspanya'yı tanımış oluruz. Haritada neler var neler yok sizlerle beraber görmüş oluruz. Şimdi tabii yola çıktık ama ne kadar bir yolumuz var şu an bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. 7 saat 47 dakika diyor. Fazla uzun sürmez. Zaten her yeri de göstermeyeceğim size. Böyle hoşuma giden yerleri haritada göstermek isteyeceğim. Şu an yeni yola çıktık. Seyahatimizi Madrid'e doğru gerçekleştirelim. Evet, araç bayağı hızlanıyor. Hoşuma gitti. Ve fark ediyorsunuz ki şu an o süspansiyondaki sallantıyı bayağı İyi. Otobüs kullandığınızı hissettiriyor açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Barcelona'da farklı yapılar mevcut. Sağ tarafta işte hani çok farklı ne gösterebilirim diye düşünüyorum. Şu anlık bir gişelere geldik. Şöyle gişeleri görmüş olalım. Gişelerden de geçmiş olalım hep birlikte. İlerleyemedik orada bir an ama gişelerden de geçtik. Sanırım şu an biraz şehir merkezinden artık yavaş yavaş uzaklaştık. Normal otobanlara girdik. Yani genel manada yeşillik ağırlıklı. Diğer haritalarda zaten bu tarz yollar mevcut. Zaragoza'ya doğru gidiyoruz şu an. Evet, Zaragoza diyor. Herhalde Zaragoza üzerinden Madrid'e geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle de öyle olacak zaten. Yani bu araç modu, otobüs modu benim çok hoşuma gitti. Net söyleyebilirim size bunu. Hani hiçbir şey yapmayayım. Sürekli seyahat ederim ben bununla. Bir şeyler taşımama gerek yok. Etraf bu şekilde arkadaşlar. Yolları şu an siz de görüyorsunuz. Fark ettiğim bir şey var. Genel manada düz yol. Yani İspanya'dan şu an hani kullanıyoruz. Düz yollar. Tabii farklı nereler olur bunu keşfedersem diğer videolarda zaten bunu mutlaka videosunu çekerim. Engebeli yol vardır, işte ne bileyim yokuş çıkılması gereken yol vardır vesaire. Bu tarz yollarda keşfedersem sizinle paylaşırım. Paylaşmaktan da çekinmem. Zaten bu videodan sonra da büyük ihtimalle bir de Portekiz'de bir seyahat planlıyorum.
Biz de. Çünkü hazır bu DLC'yi de almışsak Portekiz'de bir görelim. Belki almak istemeyenler vardır ama merak eden vardır. Onlar da merakını bu şekilde gidermiş olurlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hala devam ediyoruz. Genel manada sağ tarafımız, sol tarafımız yeşillik. Yollar düz. Şu an çok güzel sallandı araç. Bayağı keyif aldım. Evet, sol tarafta haritada Zaragoza diyor. Evet, Zaragoza'nın üzerinden geçiyoruz şu an herhalde. Zaragoza görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yani pek fark, ne fark derseniz haritada normal bir şehir. Hani yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki İspanya'da, İspanya bu şekilse tabii ki <laughs> yapacak bir şey yok ama hani insan biraz şey ya, ben en azından şunu arıyorum. O Danimarka yollarını falan bilirsiniz. Oralardan o DLC varsa veya kullananları izlediyseniz vesaire. Oranın yolları böyle çok keyifli. Keyif veriyor. Yani en azından bir şey istiyorsunuz. İşte ne bileyim engebeli bir yol, işte yokuş, farklı dönüşler, U dönüş, ya U demeyeyim de hani aracı kaçırıyorduk bu arada. Keskin virajlar falan. Bu haritada pek daha yaşamadım. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Kaliteli bir harita. Yani sevkiyat yapmak istiyorsanız, özellikle geliştirmek istiyorsanız, sevkiyat alayım, teslim edeyim falan filan diye düşünürseniz bu haritada oyununa başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü yollar düz, hızlı sevkiyat yaparsınız ve hızlı gelişirsiniz bu sayede. İşte para kazanırsınız vesaire. Düz gidiyoruz. Aynen düz gidiyoruz. Yolu kaçırmayayım dedim de bir an. Ama baktığınız zaman hani güzel yani. Şimdi mesela işte köprüleri görüyorsunuz. Yani bunlar büyük ihtimal bu tarz köprüler var. Hani belli. O yönden bence bir sıkıntı yok gibi.
Şöyle de biraz gidelim. En azından böyle de görmüş olalım. Hızı da aldık bayağı. Kaza yapmayalım. Bir aman dikkat. Süspansiyonlar harika ya. Şu aracın sallanması gerçekten çok tatlı. Madrid tabelasını gördük. Madrid yazısını gördük. Artık sabırsızlanıyoruz Madrid'i görmek için. Hep birlikte. Keyifli yollar. Yani yolların keyifsiz olduğunu söyleyemem. Ama yolları da güzel yani. Bakmayın siz, kayıyor. Araç kayıyor yolda. Yani yağ gibi kayıyor. Bir dakika. Bir şey gördüm. Kaza yapmayalım. Hop hop dur. Neyse dursun otobüs bir yandan. Evet. Buyurun. Boğa'yı gördük arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu açılardan da göstereyim size. İspanya'da olduğumu şu an hissetmeye başladım bu boğayı falan görünce. Aracı da yolun ortasında bir anda frene basıp durdurduk ama şimdi o boğayı size göstermek için de değerdi. Kaza da yapsak artık sıkıntı yok. Ve Madrid tabelası da bir tane gördük. Yani şehir merkezine yaklaştığımızı zaten hissetmiştik. Sağ tarafta bir şeyler görüyorum. Stadyum diyeceğim ama değil. Yani stadyum da olabilir ama Madrid'in stadıyla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani düşünmüyorum diye zaten değil. Hani Santiago Bernabéu'yu biliyoruz. Dönüşümüzü de buradan alalım. Görmüş olduğunuz gibi Barcelona'dan çıktık. Madrid'e Ulaştık. Madrid yollarındayız. Yani sanki Madrid'in yolları bir tık daha hoşuma gitti. Ama hep geniş yollar yani onu net olarak söyleyebilirim. Yollar geniş. Güzel yani. Getafe sağdan diyor. Ve Madrid tabelasını da yine gördük sağ tarafta. Ya tabii şimdi şehir merkezine yaklaştık. Şehir merkezine girdik. Hani Madrid'in ister istemez yolları biraz böyle dönemeçli olmaya başladı. Ondan dolayı da biraz daha fazla keyif almış olabilirim. Yani genel manada güzel harita ama. Daha farklı yerlere de gideceğim. Merak ediyorum. Şöyle garajımıza, Madrid garajımıza gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Aracımızı şu şekilde şimdilik yanaştıralım. Ve aracımızı da durduralım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Barcelona'dan Madrid'e geldik. Güzel, keyifli yolculuk oldu. Seyahat çok güzel oldu. Ve şunu da söyleyebilirim. Bu seyahatin en güzel olmasının sebebi de bu araç modu bence. Çok keyifli. Kullanırken çok keyif alıyorum ve aldım. Güzel yani, güzel bir video oldu. Bu sayede de size İspanya'yı da biraz göstermiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.